Öncelikle şunu söyleyelim. Bir ayrılalım şöyle. Sosyal mesafeye dikkat edelim. Tamam. Çok çok teşekkür ederiz bu nazik davranışınızdan dolayı. Bizi gerçekten çok onurlandırdınız. Size bir şeyler yapabiliyorsak eğer ne mutlu bize. Çok teşekkür ederim.
Biz de sizleri bir, bir nebze motive ettiysek, mutlu ettiysek ne mutlu bize. Ben biri kesmek ister misiniz? Polis haftanız kutlu olsun.
Böyle ince ince keseyim de herkese.
Allah yardımcınız olsun hepinizin.
Sevgiyle hep birlikte bunu da yeneceğiz. Evde kal Türkiye. En son haber nokta com.